Paralarla alışveriş yapacağız. Süper kız kardeşler gelmişler. Süper bir alışveriş için nelerimiz var? Kitaplarımız 2 liradan tükenmez. Yok pardon, neymiş?
Tükenir.
Tükenir. Tükenir kalemler. Zaten tükeniyorlar yani. Ben dolma kalem seviyorum. İçinde etli dolma olunca daha güzel oluyor. Bu ne? Kalemler ver. Kurşun kalemler 1 lira. Evet. Alışverişimize devam ediyoruz. Neler alacaksınız? Süper kız kardeşler. Kurşun kalem.
Bundan alacağım.
Alın bakalım.
Bundan da alacağım.
Ben ne alsam kardeşim?
Ben nereden bileyim? Bir tane pembe al istiyorsan ben de mor alayım. Ben bir tane de turuncu alacağım kardeşim.
Aa, ben mavi alacaktım. Bir de bunu alacaktım. Sonra Bedirhanları
Evet, ben de bunu alacaktım.
Şu tarafa koyun. Evet.
alacaktım.
Bediranların hepsini mi aldınız Bediranların?
Aa, kardeşim bana bırakmadın ama.
Evet.
Aa, kusura bakma kardeşim. Evde paylaşırız.
Olur, ben de o zaman bunu alayım.
Allah'ım Allah'ım ne kadar nazik kardeş bunlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Şuraya koyalım bakalım, hesaplayalım. Evet, kimin hesabı iyi hesaplasın bakalım.
Var benim. Ben bir tane de şunlardan alacağım.
Ay, ben de bunlardan alacaktım.
Dükkanı boşalttılar. Allah'ım yarabbim. <laughs> Evet, neler aldık? Bakalım, sayalım, hesaplayalım. Önce büyükleri hesaplayalım. Kitapları sayın bakalım. 2,
2, 4, 6, 8, 9,
4, 6, 8, 10.
10 lira kitaplarımız tuttu.
10.
Sonra
Kurşun kalemler kaç liraydı?
1 TL, 2
Küçük kalem.
Bir kaç eder?
TL oluyor. Yani 12.
12. Say üzerine şunları da.
13, 14.
3, 14, 14.
O da 1 lira. Aha.
15.
15 lira. Bunlar kaç, ne kadarmış? Tükenir kalemler 50 kuruş. 50 kuruşlar hesapla.
50 kuruş, 50 kuruş.
1 lira eder.
1 lira. Bu da 1 lira.
15'te 16, 17, 18, 19, 19,5 ve 20 lira. Evet, 20 liranızı görelim.
Ben para veririm kardeşim.
Ben de sana 10 lira vereyim.
Allah Allah, herkese 10 lira aldık kardeşinden.
Ben de 10 lira versem mi diyor. Ama 10 liram yok ki benim.
5'lerden 10 lira oluşturabilirsin.
Ay var kardeşim, bak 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 kardeşim bak.
Aa, evet varmış. Teşekkür ederim kardeşim.
Bir şey değil kardeşim, ben vereyim.
Evet, 10, 10 daha 20 lira oldu. İyi günlerde kullanın.
Bir tane daha size borç olarak vereyim.
Görüşmek üzere.